Beraber e, gördüğünüz gibi kutu açılımı yapıyoruz. Biliyorsunuz ki Subway Surfers e, Subway Surfers etkinliği geldi. Yanda görüyorsunuz. Hemen kutu açılımımıza, kutu açılımımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi yirmi bir tane e, Star Drop. Ender çıktı. Ender çıktı. Ender çıktı oğlum. Bu ne? Süper Ender çıktı. Gizemli. Ah be. Ender. Ender. Dört elimle dokunsam bir anda ne olur? Süper Ender geldi. Süper Ender. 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 Aa, kaç tane biriktirdim hiç çık. Aha, efsanevi. Efsanevi. Hadi lütfen. Lütfen düzgün bir şey çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? Oha! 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 Fang'i full yapacağım. Edgar'ın şeyi çıktı. Ender, Ender. Süper Ender. Fang bana yeter. Destansı. Süper Ender. Destansı. Bakalım bundan ne gelecek. Bunda çok kasmadım. Piper'ın şey kostümü çıktı. Sprey çıktı bir de. Şeyin. Bakalım. Çok değişmiş oyun. Bu neyse, ben oynarım. Başka bir zaman yaparım. Ee, bak böyle garip gözüküyor artık. Neyse, herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Fang'i fullleyeceğim. Onun şeyini getirebilirim size. Onun videosunu da getiririm. İstediğiniz video varsa bana söyleyin. Onu yaparım isterseniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.